Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz tabi. Burada da gördüğünüz gibi ben Samet. Oyuna gireyim hemen hızlı bir giriş ortamı, oyun sesini kısalım biraz. Evet. Merhaba arkadaşlar. Dün akşam indirdim oyunu. Oynayalım bakalım. Video artık olacak. 15 dakikadan kısa olacak. Wow! Aman tanrım dedi. Öyle. Küfür etmem ben. Hop hop hop. Gel gel. Mal kafa. Lan kaç, arkamdan geliyor. Kaç. Aa! Hayır. Abi ya. Daha birinci bölümü geçemiyoruz ki. Abi ya. Çık çık. Ya. Daha 2 dakika oldu, 3 dakika. Hala geçemedim. Küfür ettirecek ya bana da. Orada telefona vurmadım tabii. Vurmam ben tabii.
Ha, orada düşseydim valla videoyu kapar koymazdım yani, video çıkmazdı. Hunger Games neden çekmiyorum? Çünkü onun 11.0 tam sürümü çıktığında çekeceğim. Ondan daha çekmiyorum Hunger Games. Ben kanalı yani Hüseyin'den öğrendim diyorum ya. Lan kafam vuracak. YouTube'de diyor video yüklenmedi, video askıya alındı diyor. Ben de bıktım. Ondan da Hüseyin'e dedim. Nasıl Hüseyin kanka koyuyorsa. Onunla konuştuk biraz Messenger'den. Dedi o da böyle böyle ve ben de internetten yüklüyorum artık. 29 aboneydi. Şu an 32 abone olmuş. Teşekkürler herkese. Hızlanacağız galiba burada. Bas bas bas. Zıpla. Aman tanrım. Day. Şimdi atladı salak. Nah gelirsin. Lan bir yıldız. Bakayım kaç dakika var. 5 dakika. Bitireceğim ben burada videoyu. Hadi arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videolar hepsi tek tek gelecek yani. Hadi bay bay.